on dokuz bir iki iki bin yirmi iki Affola, Hakkola bir. Değerliler, dünya planetinde bugün burada olmakta olan ne olduğunu herkes merak ediyor. Sözümü kesmeden iyi anlamaya çalışın. Hikaye değil bu çalışma, ilimdir ve herkesin kendi yoğunluğunda kendini anlayabilmesini hak tınıyla kodlayabilmek üzere bu çalışmayı mutlak kurumlarımızla yapıyoruz. Bütüne hizmet için bu çalışmayı yapmakta olduğumuz bugün hologram dışı varlık boyutlarının hologram kodlamaları için burada olma niyetlerini anladık ve ocaklarına kelam olup indik. Suriye e, siyahlığından öte bir siyahlıktan muktediriyeti kodladık ve has tohumları kayda aldık. Şu an öz görevimizi yapmaya başlıyoruz. Çorba pişti. Hepinizin iyi bilmenizi diliyorum ki burada yapılan şuydu. Bahr, Bahreyn'deki kelamı kodlayacak olanın buraya inmesini sağlamak. Bizler oradaki kötülüğü önleyecek güçteyiz ve şu anda orada büyük bir kırılış var. Ocağımıza inmeye çalıştılar ve bizim la, la kaha olmamızı, la ha olmamızı sınırlamak istediler. Cennetin kelam olan ilminde bugünü hologram diye bilenlere süper sahaları kodlayabilecek kültü düzen kodu olarak diriliklerinden kodlattırdık. Hırsı aşıp yolu bulacakları gün bizimle olacaklar. Cinli kapıların cemaat kültü de burada, bu, bu yoğunlukta ve hepsi kendi lekelerini temizlemeye çalışacaklar. Hak tahtından kelam olan İsra, hak kelamda mutlak olacak ve bizlerle olacak. Umut olur ki doğal dünyanın kök sahaları kodlanır. Bütün kapıları açıyoruz. Suriye kapılarının ötesindeki kelamı da kodlayacağız. Her şeyin ötesinde basınç altındayız. Şu anda büyük bir basınç var ve bu basıncın üstü bir çalışmayı devreye almamız şart. Hakkın kapısını bulup hakka varabilecek olanların has olmaları ve mutlak olmaları da gereklidir. Kil kum değil ilim, Allah'ın kelamıdır. Eğer aklın kapısına varan varken bu kelam aklın siyahlığına mutlak kurulları kodlayacak durumda değilse hırs mutluluğu kontrol edemez, yoğunluğu kayda alamaz ve hak tınıyı kıra, kıra, kırabilecek kültü oluşturamaz.
Neden dünya planeti diyorlar hep? Size süper sahaların kültü olan ilimden söz edeceğim bugün. Çamur yoğurmadan hakkın kapısına varanlardan söz edeceğim bugün. Ve siyaha boyananlardan söz edeceğim bugün. Merdivenin en en üstünde İsra var. Ve merdivenin en aşağısında da şarkımız var. En aşağıdaki şarkı en yukarıyı kodlayacak ve bütün kötülükler aşılacak. Masamıza oturttuklarımızın her biri bütünün kültüdür. Bütün kapıları açtık ve diyoruz ki yoğun ışık altındayız ve bütüne hizmetçiyiz. Nür, Nür siha dedi. Nur siha, siyahın kelamıdır bu. Eğer bir dağ varsa ve bu dağda ilim varsa ve bu ilim hakkın kalemiyle kodlanmış da hakka varanlar bu kayıtları kendi yağmurlarına katamamışsa onların tohumları kontrol edilemeyeceğinden bu Lucifer kapısı kodlamasına dönüşür. Bizler buna karşın diyoruz ki öfkeyi aşıp yolu bulalım, toprağı tohumlayalım, lokomotif olalım ve herkesin ölü planet diye bildiği planeti kaynağa alalım. Alalım ki hologramdan öte hologram olanların da toprağa tohum indirip kelam etmelerini sağlayabilelim. Huzura vardık, huzurlu olduk diyorsanız biliniz ki huzur bütünün kötülüğünü önleyecek tahdittir. Eğer bu tahdidi hak etmişseniz huzura vardınız ve huzur oldunuzdur. Servet sahibi olamayabilirsiniz. Hırsı aşamadığınız içindir bu. Ama biliniz ki servet ilimdir. Eğer ilmin kapısına varıp da servet sahibi olacak gücü elde etmişseniz yalın ve hak olan idrak olursunuz. Ve o idrak bütünün kelamı olur. Merdiven olarak bildiğiniz her şey hepinizin şavkıdır. Ve merdiveni hak ilmiyle dinleyip hak olun ki kendiniz olun, kendinizle olun. Tabular var yaşamda. Hepiniz kendi tabularınızı kodladınız ve oluşturdunuz. Bu tabuların aşılması şart. Eğer ben şuyum buyum diyorsanız ve kendi yüreğinizle bunu dinliyorsanız bu sizin için tabu oluş, oluştur. Dünya planetinde bütün köklerinizle tohum olarak kayda indiğiniz zaman siz kendi lekelerinizin, kendi yarın hakkı olan ilminizin ve hak sırrınızın tabular olmayacağı bir dürümü kodlamanız şarttır.
Değerliler, maya tutmadan maya olunmaz. Herkes şunu iyi bilmeli ki hak kapıda kelam olmak, hak tahta hak olup varmak ve mutlak olmak için özellikle maya tutmalıdır. Masaya oturttuklarının tümünde her bir ilim meknuzdur. Ne yazık ki bu ilmi halik kılabilmek için de hakkın kapısını hak olup dürümlemek, dillemek ve muktediriyeti kayda almak şarttır. Dünya planeti için yeni bir düzen kuruluyor. Bu düzende bütüne hizmetçiliğimiz var. Bizler maya olarak bu çalışmayı başlattığımız günden bugüne Hora kapılarından çok farklı çalışmaları diriliklere indirdik. Hora bütünün kültü olabilir. Hora muktediriyeti kodlayacak kültü dürümleyebilir. Hora hakkın kalemi olabilir ama har olmalı ve hakkın kapısında tınılarla tahditleri kayıtlardan ayrı tutmalıydı. Ne var ki dünya İsra kapılarında çok büyük bir görev vardı ve bunu yapacak güçte olanların Hora'da göz öz söz olmaları beklenmekteydi. Neden bütün kötülükleri aşamadı dünya? Ziya olmadı, zaman kapısını bulamadı. Lokomotif olanlar kodlarını kayıtlardan çıkarttılar ve tabular yıkılamadı. Hadi gelin tabuları yıkalım. Ben neyim? Allah'ın tahtı değil miyim? Hakkın kapısında mıyım? Değilim. Aklın sırrı mıyım? Hak kalem, hak kelamım. Ama aklın kapısı değil, akılım ben. Peki dağlarım. Neden bunları dinliyorum? Çünkü ruhum kodlanıyor ve ben ruhumun kodlanabilmesi için sesleşmeliyim. Eğer ben sesleşirsem ruhum kodlanır ve maya olarak kodlama yaptığım her anı dilleyebilirim, dinletebilirim ve diriliklere kodlattırabilirim. Bu kesinlikle gereklidir.